Başıma öyle işler geldi oğlum.
Hoş geldin.
Yiyeceğim, yiyeceğim gitti oğlum.
Tamam, geliyor, geliyor.
Buraya geldi.
He, köprüden karşıda. Tamam.
Anamı zor kurtardım, anamı. Anam kapıya direnmiş ellerine. Anam elini kapıda, kapıyı tuttu yani.
Neyi? Az bak, uçan yer bak. Gel, bakacağım şimdi.
Şuraya genel şu tarafa bakıyorum.
Ben akşam giderdim buraya.
Dolayı şu hale gelmiş. Bir sürü balık tutmuşlar.
Telefon kapandı sizden.
Amin amin. Ama evi terk ediyor.
Daha burada. Şu an arkasında.
Dün akşam İkizce ilçemizin Kutluca, Başönü, Bolluk, Şentepe, Kaynartaş, Özpınar ve Fatih mahallelerinin bulunduğu havzada şiddetli bir yağmur yağdı. Metrekareye 170 kilogram civarında yağmur düştü. Bu yağmurun bir anda tabii tahliyesi sırasında da hasarlar meydana geldi. 8 hanede yaşayan vatandaşlarımız, çevre sakinlerimiz zarar gördüler. Eşyalarıyla, gıda maddeleriyle, gıda malzemeleriyle birlikte. Büyük hayati tehlike atlatan vatandaşlarımız var. 50 civarında da heyelan ve yıkıntı meydana geldi. Gerek yollar, menfezler zarar gördü, gerekse fındık bahçelerinde uçuklar var. Vatandaşlarımızın yanındayız. Dün gece yağmurun dinmesinden itibaren bütün ekip Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın talimatıyla İkizce Belediye Başkanımız Osman Kaygı Bey'in de işbirliği ve destekleriyle afet bölgesindeyiz. 20 iş makinesi ve kamyon, 40 civarında da personelimiz burada hizmet ediyor kesintisiz bir şekilde. İnşallah en kısa sürede yaraları sarıp bölgeyi ulaşımıyla, suyuyla, elektriğiyle kesintilerini ortadan kaldırıp vatandaşlarımızı huzura kavuşturmak için hep beraber bölgede çalışmaya devam ediyoruz.
Dün akşam saat 20 civarlarında başlayan yoğun bir yağış yaklaşık 45 dakika sürdü. Bölgesel olarak 8 tane mahallemizi etkiledi. Akşam saat 9.30'dan itibaren Büyükşehirimizde Sayın Bakanımın Hilmi Güler Bey'in talimatlarıyla Genel Sekreterimiz, Daire Başkanımız Abdülkadir Bey, Sosyal Hizmetler Daire Başkanımız Seyfettin Bey, Genel Sekreterimiz Said İnan Bey dün akşamdan bugün bu saate kadar vatandaşlarımızın mağduriyetleriyle ilgilendik. 8 tane evimizde su baskını vardı. Gerekli temizlikler yapılıyor. Aileler akrabalarına yerleştirildi. Bütün ihtiyaçları karşılandı. Şu anda bir mağduriyet yok. Çalışma devam ediyor. Acil geçişler vermiştik. 20 tane iş makinamız ve 40'a yakın personel büyükşehirimizin dahilinde çalışmalar devam ediyor. Mağduriyetler giderildi. Bitmek üzere. Yolların yapımı, çalışmalar devam edecek. Kaymakamımız Alican Yıldız Bey ile birlikte sabah 4 ayrı komisyon kuruldu. Kaymakam Bey başındaydı zaten. Biz de heyelan bölgesinin başındaydık. Kaymakam Bey tüm ihtiyaçları komisyonlara tespitini yaptırdı. Kendisi de dün akşam dediğim gibi saat 21.30'dan bu saate kadar olayların başında. Ben buradan Sayın Bakanım Hilmi Güler Bey'e bize yapmış olduğu bütün bu destekten, hizmetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Vatandaşımın da teşekkürlerini iletiyorum kendisine.
Fındıkta zararlarımız var. Akşama 1,5 saat kalımı diyorum bundan sonra. Başlangıç yaptığından sonra gece devam etti. Evi terk etmek üzerine geldim yani. Evimin altını falan hep su bastı. Dışarıya çıktım baktım ondan sonra kendimi hep birdenbire kaybetmek durumuna geldim yani. Bu seli gördüğüm zaman evimi terk etmek durumuna geldim.
Evde kaç kişi yaşıyorsunuz?
Evde 8 kişi.
Peki daha önce hiçbir sel gördün?
Tabii tabii 8 kişi, 8 kişi.
Yok, daha önce böyle sel
Torunu yok yok görmedim. Yaşım 72. Görmedim, öyle bir şey görmedim. Böyle bir şey görmedim.
Evdeydim yavrum. Evin içinde. Ha bu gelin kurtardı beni. Evin içindeydim oğlum.
Evet.
Az daha ölüyordum, boğuluyordum. Aha buraya kadar çıktı su. İhsan dine bağırdım. Bu eşitmiş sesimi. Beni bir daha geldi çocuğum kurtardı.
Kimse duymuyor. Kimse bunun oğlu Ben bağırdım.
Kimse duymuyor oğlum.
Tek miydin evde teyze?
Ölüyordum az daha. Tek idim. Tek idim oğlum.
Ben bağırdım hep ben.
Peki içerideki hasar her şeyin gitti galiba.
Gitti yavrum, attık ha dışarı. Dışarı attı. Yiyeceklerimiz de gitti. Bunun da aynı. Bu da üst yanına duruyor da. Bu da üst yanına duruyor. Bunun da evinin önünde hasar var.
Hep gitti gitti, evin yanları yıkıldı. Benim bina da yıkıldı.
Ne yapalım oğlum zaten.
Hep bilemiyor. Suyumuz yok. Ana baba günüydü. Böyle nasıl sel oluyor? Ben çok ağlayarak bağıraraktan bağırdım. Annem nerede diye. Ben de gördüm bu camdan beri. Oradan annem ölüyor boğuluyor dedim. Bir daha İhsan İhsan diye çok bağırdım. Engin İhsan çoktan bağırdım.
Adam da çok hasta yavrum.
Ses aldıramıyorum.
Adam da şeker hastası.
En sonunda acı acı bağırmaya başladım.
Biz şeker hastasıyız. Biz hastayız.
Ondan sonra duydular. Ondan camdan kurtardılar bunu. Götürdü oğlu, aldı oradan. Ondan sonra evin yanları afet oldu ki şaşırırdık biz artık, kalp krizi geçiriyordum Kur'an çarpsın. Aynı kalp krizi.
Zaten yoksuzluk oğlum.
Ne kadar sürdü peki o an?
Evet. Çok sürdü, bayağı sürdü.
3 saat sürdü oğlum.
Bayağı sürdü.
3 saatten fazla sürdü.
Evet. Çok korktuk, çok felaket idi.
3 saatten fazla sürdü. Gök güldüre gök güldüre gökle babi baygunluk vurdu.
Hı.
İçeri geldim oğlum. Tansiyon lazımı yedim. Az daha da tansiyon vurduydu zaten. Vuruyor beni boyuna. Çok tansiyonim var.
Bir de ben yalnızdım evde.
Şeker.
Buna bana gel dedim. Bana gelmemiş. Ben evde yalnızım, eşim de yok. Ben herkesin yanında biri biri var. Ben çok korktum evde. Kriz geçiriyordum.
Dün akşam işten geldik eve, yağmur bastırdı. 40 dakika içinde olan oldu. Yukarıdan uçuk gelmiş. Uçuk da dereleri kapatınca dedemlerin eviyle bizim eve sel bastığı gibi hayvanlarımız da ahır da yıkıldı zaten. Ahır yıkılınca, ahıra sel basınca biz de hayvanları kurtardık. 10 dakika daha gitmesek 5 baş hayvanımız ölecekti. Onları kurtardık. Onları komşuların ahırlarına aldık. Zor durumdayız şu an. Göründüğü gibi her şey. Evin içine sel girdi. Şu camlardan dışarı çıktı seller. Bayağı bir sel geldi yukarıdan. Annemlerin oturduğu eve girdi. Beyaz eşyalarına varana kadar her şey battı zaten. Kötü oldu.
Hasar tespiti yaptı mı?
Yapıldı, yapıldı, yapıldı. Kaymakamlık makamından geldiler. Büyükşehir'den geldiler. Sağ olsunlar. Ellerinden geleni yapıyorlar onlar da.